İki taraf, evet.
Tarafeyn.
Evet.
Nehar.
Evet.
En nehar mı nehar mı?
En nehar.
En nehar değil mi? Doğru yazıyorum o zaman. Okey. Bunu yazdım birkaç kere.
Çünkü çok anlam değiştiriyor.
En nehar diye biliyorum ben.
Evet.
Tarafen en nehar.
Evet.
Şimdi şurada. Kara ipliğe döndüğü an. Bu arada kılacağız.
Hı.
Salat-ı vusta benim şuraya kadar bir birinci vakit.
Direkt. Evet.
İkinci vakit.
Evet.
Şimdi ben
Direği uzattın.
Bitti mi yukarıda işiniz?
Tarafen en nehar. Efendim?
Yukarıda kim namaz kılıyor, siz mi?
Biz kıldık.
Bitti.
Kıldınız mı?
Kıldık.
Kadın temizlesin yani.
Evet evet.
Öyle müsait. Biz hemen bir dakika sürdü zaten.
Bir dakika mı dursun?
Bir dakika bir bitti.
E ne namazı bu böyle?
Bu seferi namaz.
Ne nasıl namaz bu, anlamadım ben.
Bir rekat.
Seferi rekat. Seferde
Ee?
Bir rekat.
evet, haklı. İki
Alkol alıyor, namaz mı kılıyor?
Bir kadeh aldık.
O ayrı. Bu hoca başka hoca. O ayrı. Bu hoca başka hoca.
Ama şey diyor.
Moderat hoca bu.
Ama Allah diyor ki Kur'an'da. Sarhoşken durmayın namaza diyor.
Sana bak şöyle bir şey var.
Sarhoşken diyor, alkollüyken demiyor.
Sus! Ben bir dakika konuşuyorum. Şimdi şöyle bir olay var. Şimdi ben de sizin bana cami gibi dini üzerinde bilgi edinmem için gerekli tecrübe kitaplarını okudum. Profesörlerin yazılarını okudum. İlahiyat Fakültesi. İslamiyet'te namaz kılmak için mescitmiş, şumuş, aralar gerek. Git sokakta namazını kıl.
yok aranmıyor. Kıl, kıl.
Git bahçede namazını kıl. Bana gelirse var mescit sonra.
Her yerde.
Ya ben karşı cami karşıda.
Evet.
Git şurada kıl, burada kıl, evinde kıl. Nerede kılarsan kıl.
Her yer Allah'ın arzı geniş.
Evet.
Nerede kılarsan kıl. İslamiyet'te mecburiyet yoktur. İslam, mescitte illa kılacaksın, camide illa kılacaksın diye bir kural yoktur.
Yok. Evet. Yok. Yok.
Ama gel anlat.
Allah mescit yıktırmıştır. Allah mescit yıktırmıştır.
Hani gösteriş mi yapacağız yani?
Çok doğru.
Allah mescit yıktırmıştır.
Niye öyle oldu biliyor musun?
Allah kendi evini yıktırmıştır selamet.
Hocam ne diyorum hocam? Bugün bir konuşuyorum böyle. Allah diyorum haklı diyor. Ömrüyle diyorum. Resulullah cami yıktırdı diyorum.
Evet.
Hocam ne, hocam ne açıkladı biliyor musun? Yeri kötüydü.
Ya.
Ya bu kadar kıvırtılır mı diyorum ya.
iki yüz iki mi yedi?
Bu kadar
Ya bu kadar da
iki yüz iki abi.
dedim olur. Şey değil.
kıvrılmaz, evet, evet.
Hocam sorum şu.
Hı.
Leyl, bütün leyl. Ben gece üçüncü vakti şuradan şuraya kadar mı kılabilirim, buraya kadar mı?
Ha, oraya kadar kıl. Buraya kadar kıl.
Buraya kadar kılamaz mıyım? Vaktim yok mu?
Oraya şeyi sığdıracaksın, direğin tersi, güneş olmadığı için.
Üçüncü vakit. Şurası mı, komple mi?
Komple, fakat eğer gecenin bir yerinde şurada saat bir on yazar mısın? on üç on, saat on üç on.
Ne oldu?
yirmi bir Mart'a göre konuşuyoruz. Gece de gece de on üç şey sıfır bir on olsun.
Bu önemli benim için çünkü.
He.
Hep aklım benim burada.
Burada şey yok. Ne derler? Güneş, gölge, direk yok. Ama biliyoruz ki bu bunun devamı.
Salatımız devam ediyor.
Evet. Buraya kadar buraya kadar kıldın. Eğer niyet etmişsen gecenin bir yerinde kalk, İstediğin kadar kıl.
Şu ben diyelim ki kılmadım, kılmadım, kılmadım da şurada ben üçüncü vakti kılmadım.
Tamam, kıl. Orada kıl.
Şurada niyet ettim.
Ne bütün gece.
Allah'ım salatı ikame etmeye dedim.
Evet, evet.
Bunu burada da kılmıyorum. Üçüncü vakit kapsıyor şurası komple.
Evet, evet. Ben şöyle yazayım.
Burada kesemiyoruz yani.
Şöyle. Evet. Evet, kesme. Kesme diye bir şey yok çünkü güneş yok. Neyi keseceksin?
Anladım.
Evet.
Şimdi oldu hocam.
Taraf namazı, taraf namazı,
Leyl namazı diyor.
işaya, akşam ve yatsı, gece, leyl. Şimdi leyl.
Peki.
Taraf, burası sabah taraf. Bu öğleden sonra. Öğlen diyelim.
Öğlen diyelim.
Şimdi farz olanlar sabah, öğlen, akşam. Vacip olan ben kılacağım. Hızımı alamadım. Ben size çeteşi kaç kere kalkıp aşka geliyorum.
iki çarpı iki.
Hazır ağlamışken dört kılayım, sekiz kılayım <laughs> falan diyorum yani.
iki çarpı iki.
Kaç kere.
Evet.
Bana müsaade edin dedim kaç kere.
Evet evet.
Evet.
Farkındayım.
Yani hızımı alamıyorum. Şunları kılmak zorundasın. Bu gece uykudan fedakarlık yapılan e, bir namaz. Bu çok fazla mesai. Bunlar mesai.
Şunu şuraya kadar kılmak zorundayım.
Tabii.
Bunu da buraya kadar.
Şöyle kılabilirsin.
Ama bunu buraya değil, buraya kadar kılabilirim.
Bunu ha kılabilirsin.
Şunu. Bu da benim için önemliydi.
Ama gecenin bir yerinde kalkarsan, bu salat-ı vusta bunun adı. Salat-ı vusta, orta direk.
Hı hı.
Namazın orta direği. Orta direk. Bunun iz düşümü.
Senin bu konuda şeyin var mıydı sorun kafanda?
Yo, benim orada yoktu ya.
Hı?
Yo, ben orada yani
Çünkü bir yerde okudum. Hani buraya kadar kılmak gerekirmiş gibi. Bundan sonra hani kaçırırmışsın gibi.
ya ben şey düşünüyorum. Kutuplardaki falan onu nasıl ay- ayarlıyorsunuz?
Hayır yok. O şeye göre ayarlanıyor. O, e, şimdi şöyle namazın vakitleri derken e, kutuplarda veya bırak kutupları bizim Grönland'da mesela bizim diyorum askerlik orada yaptım da onun için <laughs> Grönland bizim oldu hemen. Şey, e, şimdi güneş, koca bir güneş yalayarak geçiyor. Dik geliyor. Usta gibi böyle dimdik. Şu var ya, çok sıcak, çok soğuk. Gene soğuk.
Hmm.
Ekvator. Devamlı on iki saat, gece on iki saat gündüzdür. Hiç oynamaz, hiç kıpırdamaz bu.
Evet, evet, evet.
Hiç değişmez. Salat-ı Vusta tam böyle direğin e, gölge dibine düşer. Bizde dünya eğimi var ya, bizde ne yaparsa yap dibine düşmez.
Hı hı.
Mevsime göre en kısa diye düşünecek bizde.
Evet.
Ekvatorda en kısa dibinde.
Hmm, anladım.
Bizde mevsime göre biraz uzanıyor, biraz kısalıyor ama bunu geçmez, hiç aşmaz onu.
Orada, orada da yaşanıyor gene de yani. Orada altı ay da olsa yaşanıyor belli bir gece gündüz yaşanıyor yani.
Hı hı hı. Evet, evet, evet. Şimdi kutuplarda dikkat edersen Dik gelmiyor. Nasıl geliyor? Yalayarak geçiyor.
Evet, evet, evet. Ha.
O yüzden e, burada küçük bir kutup dediğim nokta küçük bir şey. Çok küçük bir yer. Yani Ayvalık'tan küçük. O merkez. Orada zaten yaşamak mümkün değil. Eskimo bile yaşamıyor. Eskimo gidemiyor oralara yani.
Anladım.
O donacağı yere niye gitsin adam? Şimdi yalayarak geçiyor. Yalayarak geçtiği için de bu gün ışığı altı ay gündüz.
Hı hı.
Gündüz. altı ayda gece. Ya şöyle diyelim, burası gündüzse burası gece. Burası geceyse burası gündüz.
Gecesi orası gece. Aha.
O şekilde düşüneceksin olayı.
Anladım.
Şimdi burada altı ayda bir namaz kılmak diye bir eylem yok. Fakat yaratan Allah yani, ben sadece uygularım. Tamam mı? Ama e, ben şimdi kutupta yaşasaydım, kutupta yaşasaydım derdim ki ekvatoru kıstas alırdım, ölçüt alırdım.
Hı hı.
Kriterim bu olurdu.
Anladım.
Buna göre yapardım. Mekke'ye göre yapardım mesela.
Evet.
Mesela.
Hocam bir şey diyeyim mi?
Hı.
Eğer burada kalıp da altı ay kabul edildiğini nokta bilseler var ya, en önce şu mollalar gider buraya. En tembel onlar aslında.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Hatta onlar bile vazgeçerler, kimse görmüyor diye.
Evet, evet. Doğru. Evet. Şimdi bu çok önemli. Sabah tarafı, öğlen tarafı, akşam bunlara zülefen deniyor. Şu.
Saçaklar gibi böyle, saçlar gibi.
Evet, evet, evet. Zülef. Bu da zülef. Zülefen. Bu da zülef, bu da zülüf.
Çünkü benim genelde hep buraya falan kalıyor gece namazım.
Evet.
Hep üçüncü vaktim hep buralara kalıyor benim.
Evet.
Ali'nin de genelde öyle.
Evet.
Evet.
Biz çünkü bir oturup bilgisayarın başına kalkamıyoruz şuraya kadar hocam.
Evet. Kalsın. Evet. Evet. Doğru.
Ya bilgisayarda oynuyoruz, ilim peşindeyiz.
Evet. Evet. İlim peşinde. Allah zikri, zikri peşindesin. Şimdi tarafın ennaharı günün iki ucunda diye çevirmek çok yanlış.
Üç değil.
Taraf demek bunun iki tarafı demek. Bu tarafı, bu tarafı nereye kadar? Uçlara kadar. Uç kelimesi kullanılmıyor.
Evet.
Bakın zülüf uç. Ne, Allah ne diyor biliyor musun? Allah burada ne diyor?
Günün iki ucu arasında desek olur mu?
Ha, şöyle diyelim.
Ucu değil, arasında.
Evet, evet. Ee, bu zülüften bu zülüfe kadar olan bu iki taraf. Şimdi tarafı belirleyelim. Taraf buradan çıkışlı. Nereye kadar? Buralara kadar değil. Zülüfe kadar.
Hı hı.
Tercüme de yanlış bundan kaynaklanıyor. Uç dersen zülüftür. Uç. En son uç.
Anladım.
Ekstrem demek. Bu da bir uç. Zıt uç.
Evet.
Taraf, tarafeyn buradan başlar. Şu kalemi dikeceksin diyor. Gölge ne zaman en kısaysa diyor. Tamam mı? Bu taraf başlamıştır diyor. Buraya kadar gölgen kısalmaya devam ediyor.
Allah, Allah öyle diyor, birileri de
He.
Buradan beş buradan beş vakti nasıl çıkartıyorlar şimdi bu?
orta namazı diye çıkartıyor.
Nasıl çıkıyor? Ben de bulamadım. Bu zülüf, bu, burada, burada bir vakit yok.
Hı hı.
Şuraya kadar doğrular.
<laughs> Yani evet.
Şuraya kadar. Buraya geliyor adam böyle bir bölüyor.
O nereden bölündü?
Şurayı böyle bölüyor.
Nereden bölündü?
Evet.
Direkt burada.
Bir de böyle bölüyor.
E, direkt burada.
Şuraya yapıyor, şuraya yapıyor, bir de şuraya yapıyor.
E, direkt burada. Böyle bir direkt var mı? Burada mı kısalıyor yani?
Doğru, öyle bir direkt yok.
Onların vakti şöyle. Şurayı bir bölüyor mesela, şuraya bir ikindi koyuyor.
Anladım.
Şuraya bir akşam koyuyor.
<laughs> Şöyle
Burayı da böyle buralara yapıyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Bunu yok ediyor zaten.
Hı.
Bir sağlam, bunu da yanlış yapıyorlar gerçi.
Evet.
Şurada falan okuyorlar.
Evet. Tabii o yanlış.
Bir tek bu doğru gibi sanki.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bir tek doğruları bu salat-ı vusta.
Evet.
Onu da orta namaz diye çeviriyorlar.
Evet. Evet. Taraf direğin iki tarafıdır. Cülüp gidebileceğin en son uçtur. Birinci uç, ikinci uç.
Evet.
Bitti. Yani bu vakit tren kaçtı hesabı bu. Trenimiz kaçtı.
Bir de bilince ne kadar kolay da.
Sonraki tren. E, çizince de kolay.
Bilene kadar da ne kadar zor geliyor insanlara.
Çizince evet, evet. Evet. Şimdi sabah tarafına niyet ediyorsun. Öğlene niyet ediyorsun. Geceye niyet ediyorsun. İster neyde, ister işe fark etmiyor.
Ben samimiyim, ben söyleyeyim. Benim niyetim şöyle.
Hı?
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için salatı ikame etmeye.
Evet.
Özel kılıyorsam, şükür kılıyorsam, diyorsunuz ya, niyet ettim şükür namazı.
Evet. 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 Evet.
Demiyorum işte vitir falan diye. Şükür diyorum.
Deme.
Şükrediyorum çünkü.
Niyet ettim namaza.
Şükür.
Rekat da belirtmeyin. Çünkü sen iki dediğinde iki bin iki yüz yirmi iki milyar kabul eder Allah.
Yok.
Doğru.
Öyle bir coşkulu ağlarsın ki. Çünkü insan e, ve benim en sevmediğim namaz mescitte kılınan namazdır.
Tek başımaysan çok güzel oluyor.
Tek başınıza. Ama insanlar mescide toplayabilmek için Afgan zihniyeti bu. Hizbullah zihniyeti bu. Toplamak için yok yirmi yedi kat daha sevapmış. Ne demek ya? Var mı ayet? Ayet göster bana.
Bir de yirmi yedi.
Ayet yok.
Ayet göster.
Biraz ölçmüşler.
Bana ayet gösterir misin? Yani hadis getirme bana. Biz onu bitirdik o işi. Kapattık o defteri.
Evet.
Nereden çıktı yirmi yedi? E şey, filandan rivayetle.
Hı.
Bana ne?
<laughs>
<laughs> Ya bana ne rivayetle yani? Ben buna bakarım.
Evet, kesinlikle.
Benim için bu doğru.
Bir de öyle deyince de siz Resulullah düşmanı mısınız?
Evet. Evet. Evet.
Haşa.
Evet.
Siz düşmanısınız aslında yani.
İşte bir de o, o şekilde yanlış anlaşılıyor.
Onlar düşmanı aslında da geldi anlat.
Evet.
Onlar düşman, evet.
Bak dikkat edin. Dikkat edin. İbrahim diyorum. İbrahim milleti diyorum. İbrahim atamız diyorum. Hiç Hazreti Hazreti diyor muyum? Neden? Taftil korum. O Hazreti olursa diğer peygamberler gider. Güme gider.
Hocam bunu ama şey
İbrahim'i savunmuş gibi oluruz biz.
Evet.
Ama savunmuyoruz.
mecbur internette bunu mecburen Hazreti falan yazıyoruz. Yani ben şimdi burada diyor ki İbrahim Muhammed diyoruz mesela burada.
Yazalım canım, yazalım. Hı, evet, evet, evet.
Ama orada olmuyor işte.
Evet, evet.
Evet. Yani ben Hazreti İbrahim'in diyorum şimdi özel bir konumu olmadığına, her peygamber arası ayrım olmadığı gibi ben eğer Resulullah Efendimiz'e getiriyorsam e, salatü selam İbrahim'e de getirmek zorundayım. Ne diyor ayet? Dikkatinizi çekerim. İnnallâhe, Allah ve meleketi ve melekleri yusellûne alen nebi.
Hı hı. Evet.
Yusellûne alen nebi.
Peygambere, hangi peygamber?
Nebi diyor.
Nebi diyor, onu, orada var mı şey Resulullah'ın adı?
Nebi diyor.
Doğru.
O, o zaman eğer e, Selatü Selam Efendimiz diyorsam Hazreti Peygamberimize, ona da demem lazım.
Musa olamaz mı?
O zaman hiç çıkamazsın işin içinden. Hiç çıkamazsın. Radıyallahu anh falan demek zorunda kalacaksın üzerine bilmem ne.
Ancak onlar ki hiçbir peygamberi diğerinden üstün tutmazlar.
Mahvolacak. Tutmazlar.
Mesela şunu diyemiyorum hocam ben, bana zor geliyor.
Evet.
Önce şey terk ettik. Sizin okuduklarımızdan sonra. Önce diyorduk ki eşhedü en la ilahe illallah, sizin hocam.
Bu benim mi senin zaten? He? Hı?
Eşhedü en la ilahe illallah. Diyorduk ki önce o ikinci eşhedüyü kestik.
Hı hı.
Şahit değilim, ne yalan şey şahitlik, yalan şahitlik mi?
Evet, ona şahit birinci.
Sonra Muhammed Resulullah.
Heh.
Onu da bıraktık. Niye biliyor musunuz? E diğerleri de bir tek o değil ki ama hepsi.
Evet. Yani anladım. Şimdi kelime-i şehadet şudur. Eşhedü en la ilahe illallah.
Musa Resul değil mi?
Bitti. Bitti.
La ilahe illallah.
Çünkü yani ruh halindeyken.
Musa Resul değil miydi hocam? İsa değil miydi?
Kelime-i şehadet budur.
Yani hepsi.
Evet. Evet. Kelime-i şehadet budur. Abdühü ve Resulü diyorsan o kelime-i şehadetin şeyinde değil. Çünkü biz orada ne, ne dedik biliyor musun? Bir tek kelime söyledik orada. Bir tek kelime. E, sizin Rabbiniz kimdir sorusuna ya ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna şu cevabı verdik biz. La ilahe illallah. Peki şahit olur musunuz buna? Unutturacağım size ölürken. Öyle ölene kadar unutturacağım. Ölürken hatırlatacağım. Şahit olur musunuz? Şunu dedik. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahidim Allah'ın bir oldu.
Hmm.
Orada bize peygamberi getirip de bakın bu C D var ya buna şahit misiniz demedik ya.
Sadece la ilahe illallah'a şahitlik yaptık.
Evet.
Sen bizim Rabbimizsin, şahidiz.
Evet.
La ilahe illallah.
Evet.
La ilahe illallah.
Evet. Bu olay bu. Yani diğerleri vızıltıdır.
Ama bunu işte o sanal ortamda telaffuz etmek çok zor. Öyle yanlış anlamalar oluyor ki içimizden dışımızda her türlü.
Evet. İşte ama bilinç bizde. Onlarda olmayan şey bizdeki bilinç.
Biri Mehmet elli yedi on dokuzdu. Muhammed yazdı diye Muhammed Efendi eyvah adama bir sürü laflar sokuldu.
Ya.
Niye öyle yazdın diye. Adam yazabilir mi?
Hı.
Dışarıdan biri bunu yazarken çekiniyor.
E, tabii tolerans e, göstermemiz de lazım. Yani şöyle ikaz etmemiz lazım. Mesela bu, bunu yazalım. Bu konuştuklarımızı niye yazmadık? Yazmalıyız bunları aslında.